Anca evrimden dolayı stres olan inancına zeval gelen 35'lik babaları rahatlatır bu video. Peki bu yaratıcının Zeus, Yehova, El İlah, Şia, Ra, Ahura, Mazda, Lat, Menat, Uzza, Allah hangisi olduğunu nereden biliyoruz ya vahye çıkarsa? Evrim hiçbir zaman değişmeyecektir. Evrim bir gerçektir. O zaman artık bilim denen şey kapısı kapanmış oluyor. Arkadaşlar herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün kamera arkasında Ali arkadaşımızla beraber.
Herkese selamlar.
Geçen Evrim vs Yaratılış videomuzun yorum kısmındayız. Bugün yorumlara cevap vereceğiz. Yorumları okuyacağız beraber. Yorumlarınızı okuyoruz. Yani video hakkında bir şey farklı düşünüyorsanız, farklı bir fikriniz varsa, soru sormak istiyorsanız yorumlar kısmına yazın. Biz bu yorumu okuyacağız. Birinci sorumuza bakalım. Aslında bu birinci soru tam soru değil. Güzel bir yorum mu diyelim işte. Böyle bir başlangıç yapalım.
Bize cevap hakkı doğan bir soru.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Bunu üzerine konuşmamız lazım. Evet. Arkadaşımız yazmış ki anca evrimden dolayı stres olan inancına zeval gelen 35'lik babaları rahatlatır bu video. Tamam mı? Ya bence bu videolarda savunduğumuz argüman bence gayet kuvvetli. Yani hem Türkiye çapında hem dünya çapında yaratılışla evrim arasındaki bu tartışmalara bence bir son noktayı koyabilir. Yani artık bu konuları tartışmayın. Yani bu konuları tartışmanın kimse bir faydası olmuyor. Bizim amacımız farklı gibisinden. Özellikle Müslüman kesimde bu evrime karşı olan o muazzam bir şey var. Ön yargı var. Yani şey tarafından da evrimi destekleyen kesimde de muazzam bir şey var. Hani bunların konu alakasız olduğunu, dini konularda farklı bir şekilde yol almamız gerektiğini konuşuyoruz, söylüyoruz. Yani inancıma zeval vermiyor. Evrimin var olması benim için herhangi bir sorun değil. Ha ne sorun? Dinsizlik sorun yani. Ama evrimin var olması sorun değil yani. Çünkü evrim olabilir, olmayabilir. Bu demek değildir ki Allah yok. Şimdi bir hikaye anlatacağım size. Sene 2010 kaç hatırlamıyorum. İçeride Yunus'la beraber oturduk. Telefonda bir arkadaşımız var. Telefonda konuşacağız böyle. Böyle konuşuyoruz, konuşuyoruz. Arkadaş birden dedi ya ben de aynı zamanda evrime de inanıyorum, tamam mı? Ya ben bu ara hani şey düşünüyorum işte evrim eşittir dinsizlik falan. Nereden birden çocuğa dedim ya dedim işte şey dedi işte ben dedi evrime inanıyorum. İşte zürafalar işte boyu uzun zürafalar var, kısa olanlar öldüler gittiler falan, doğal seçilim. Ben durdum şöyle dedim. Ha dedim uzun boylu zürafalar var diye Allah yok mu dedim. Tamam mı? Ne alaka dedim. Çocuk durdu. Durdu. Telefonu attı. Konu bitti. Tamam mı? Ya böyle bir kitleniş. Ya o dönemden hani öyle bir hikayem vardı. Yani burada da böyle yani evrimin var olması benim inancıma herhangi bir zeval vermiyor. Yani veya bu video argüman da kendimi rahatlatmak için çekilen bir şey değil yani. Hani amacımız o evrim eşittir inançsızlık şeyini ortadan kaldırıp asıl olayımıza bir sanat varsa sanatkar da vardır düşüncesini ispatlamaya, daha da derinleşmeye, üzerine konuşmaya çalışıyoruz.
Evet, ikinci sorumuz. Daha doğrusu asıl birinci sorumuza başlayacağız. Bu birinci soru oldu. Şimdi diğerini yorumdan sayarsak birinci sorumuz bu. Diyor ki arkadaş, evrim teorisinin dinlerle, yaratılışla, Tanrı'yla ilgilenmez. Evrim bir doğa kanunudur. Canlıların bulundukları şartlara göre uyum sağlayabilmesi yapay seçilim ve cinsel seçilimdir. Şimdi doğru mu adamın söyledikleri arkadaşımızın? Doğru. Yani bence de ilgilenmemesi gerekiyor. Hani evrimin varlığı benim inancıma niye ilgileniyor? Veya evrim dinle, yaratılışla niye ilgileniyor? Yani doğru, evrim bir doğa kanunu olarak hani ilmi sahada devam edecek, devam edebilir. Hani tartışılabilir. Evrimin lehinde çalışmalar olduğu gibi aleyhinde de çalışmalar var. Şimdi bilimsel bir konuda doğrudur diye bir şey söyleyemezsiniz. Çünkü her şey konuşmaya açıktır. Kanun dediğimiz şeyler bile hani yani şu hiyerarşinin farkına varım. Yani hipotez kuvvetlenirse, teori kuvvetlenirse kanun, böyle bir şey yok. Bir hiyerarşi yok bunlarda. Ama kanun herkes tarafından daha net. Yani matematiksel olarak da ispatlandığı için kanun herkes için daha bağlayıcı. Ama bu bile yarın değişebilir mi Ali? Doğruluğu devam edecek diye bir şey de yok. Yarın evrimi aleyhinde bir şey bulunur. Evrim rafa kalkar. Olabilir mi? Olabilir. Yani bunu böyle ateşli bir şekilde ideolojiymiş gibi savunmanın ya kimse bir artısı yok. Üstüne bilimin dışında hareket edilen bir şeydir. Yani böyle bir teoriyi, kanunu artık neyse ideoloji gibi sahiplenmek, bunu devam ettirmek veya aleyhinde aynı şekilde bir ideoloji sürdürmek yani çok tuhaf geliyor. Yabancı kaynaklara bakmıştım. Hani evrimle alakalı neler var diye. Şey gibi bakılıyor. Aa işte dünyanın bir kesiminde halen evrim reddediliyor, üzerine şey yapılıyor. Ya böyle bir bakış var abi. Yani şu an yerçekim kanunun aleyhinde de belki çalışma yürüten vardır ki bir şey söylediği zaman ispatlanırsa, doğru şekilde, sistematik bir şekilde ilerlenirse belki yer çekimi de değişebilir. Yani zaten biz şu ön kabulle gidersek evrim hiçbir zaman değişmeyecektir. Evrim bir gerçektir. O zaman artık bilim denen şey kapısı kapanmış oluyor. Sorgulama kapanırsa bu sefer yani çalışma niye olsun ki? Yani o yüzden hani böyle evrimi hani bilim adamı değilsen, yani bu konuda bir şey yürütmüyorsan, ki bilim adamı bile olsan her zaman şey gibi bakmak lazım. Yani bu %100 bir gerçektir, artık üzerine konuşmayalım denen bir bilimsel bilgi var mıdır? Bilmiyorum. Yani evrim de bunlar gibi üzerine tartışılabilir, rahatlıkla konuşulabilir, yeni deneyler yapılabilir, yeni çalışmalar yapılabilir. Bunlar olabilir. Evrim teorisinin aynı şekilde dinlerle falan bir ilgisi yoktur. Evrimi alıp Eğer içine dinsizliği pompalanıp insanlara arkadaşlar bakın işte bu buradaki sorun işte Allah yoktur, evrimle biz olduk falan, bu saçma. Çünkü biz diğer videoda arkadaşlar izleyebilirler. Her sanatta bir sanatkarı arıyorsak her süreçte canlıların hepsi bir yaratılış sonucu ortaya çıkmıştır. Çünkü sanat varsa sanatkar vardır. Bak cümlemiz bu. Sanat varsa sanatkar vardır. Bunun normalde bu sonuç bizim insanın sağduyuyla algılayacağı bir şeyler değil. Ama böyle bir gerçek ortaya çıkıyor. O yüzden sağduyuya her zaman güvenmemek lazım diyor. Bunun her zaman ilmi bir geçerliliği yoktur diyor. Okey, doğru. Ama bu demek değildir ki sağduyumuzla algıladığımız her şey tamamen yanlıştır. Bir de şu var. Ya kavramlara çok takılmamak lazım. Her şey bilimsel boyutta incelememize gerek yok. İşte kanundur, yasadır, teoridir. İşte sağduyumuş, yok varsaymış, yok önermeymiş, yok doğa kanunu. Ya bu tür kavramlar üzerinde illa konuşmamıza gerek yok. Tamam mı? Gerçekleri konuşalım. Sanat varsa sanatkar var mıdır? Bitti. Bunun aleyhinde net bir şey söyleyebiliyor muyuz? Bunu konuşalım. Bunu çürütebiliyor muyuz? Şimdi sanatkarını muhakkak aramamız lazım. Bak mikrofon değil mi? Bu basit bir mikrofon. Muazzam bir sanat mı? Kişiye göre değişir ama bir sanattır. Şimdi sanattan kasıt işte böyle motif anlamında değil. İşte yapılmış bir şey. Sanat. Tamam mı? Bunun o zaman yapanı var mıdır? Vardır. Mühendisi işte şey var mıdır? Vardır. Hani bunun alternatifi düşünülemez. Misal yazarı belli olmayan kitaplar var. Anonim kitaplar var. Ali şunu düşündün mü? Ya doğrusu şöyle diyen olmuş mudur? Arkadaş bunun yazarı belli değil. Ya o zaman bunun yazarı yoktur. Yani insan aklı dünyada hiçbiri bunu kabul eder mi? Etmez, değil mi? Niye? Ya çünkü orada ortalama bir kitapta 64.000 kelime var. İşte 64.000 kelimenin yan yana anlamlı bir şekilde ortaya gelmesi yani bu mümkün değil. Ya şunu düşünüyor insanlar. Bunun yazarı kim? Araştırıyor, araştırıyorlar. Buluyorlar bazen. Bazen bulamıyorlar. Ama şunda tüm insanlar hemfikir. Bu kitabın bir yazarı var ama şu an bulamıyoruz. Bak şunu dememiz lazım. Aynen öyle de. Kainatta da aynı bu şekilde. Hani bak ne diyorum? 64.000 kelimelik bir kitap sahibinin, yazarının, işte sanatkarının olmaması düşünülemiyor bile. O zaman şöyle düşün. İnsanın hücresinde ya kütüphanelerce dolu bilgi var. Bu bilgiyi kim yazıyor? Tamam bak çok basit, çok çok basit bir olay, tamam mı? Sanat varsa sanatkar vardır. Yani bir kitabın 64.000 kelime çok değil. Hani kütüphanelerce diyoruz bilgi insanın vücudunda var. Bu bilginin yazarı kim? Hadi gel buradan bak. Yani sağduyu işte şunu diyemeyiz. Bu cümle bir sağduyudur. O zaman çok güvenilir değildir. O zaman biz buna çok güvenmeyelim. Tamam abi, o zaman aksini ispat edelim. Yani sanat varsa sanatkar vardır cümlesini abi aksini ispat edelim. Şunu doğada şöyle bir olay var da aksi budur.
Değil. Bu cümleyi çürütelim. Bak bu cümle çok hassastır ve çok yani özet, basit ama çürütülemez bir şey. Yani tüm insanların ortak olduğu bir noktada. Sanat varsa sanatkar da vardır. Yani aksini ispat etmen lazım. Üçüncü sorumuz. Diyor ki diyelim ki dediğin gibi bir yaratıcı olması gerekli. Bak güzel. Okey, bir yaratıcı kabul edelim. Derdimiz bu bizim. Peki bu yaratıcının Zeus, Yehova, El-İlah, Şia, Ra, Ahura, Mazda, Lat, Menat, Uzza, Allah hangisi olduğunu nereden biliyoruz? Bir soru daha sormuş arkadaşımız. İkinci sorum, anlattığınız genelleme, mucizeler her dinin ortak argümanları. İslamiyet'in ayet ve hadislere sabit olan ayın parçalara ayrılması, inek etinin ölüye vurulunca dirilmesi gibi mucizelerden neden hiç bahsetmiyorsunuz? Ya da peygamberin benim mucizem Kur'an'dır sözünü nasıl yorumluyorsunuz? Güzel, güzel, güzel sorular. Şimdi bu seçenekler arasında bir seçim yapacağımız zaman hangisi ispat edilebilir ona bakmamız lazım. Şimdi şöyle bir mantık vardır. Birinci durumda bir şeyin olma ihtimali var diye o olmaz. Misal şu an Karadeniz çökebilir mi?
Çökebilir.
Çökebilir değil mi? Yani bu gayet olabilir bir şey şu an. Ama hiç kimse Karadeniz'in çökme ihtimaline göre yaşıyor mu? Yaşamıyor. Veya biz şu an bu binanın çökme ihtimaline göre yaşıyor mu? Çökebilir mi? Çökebilir. Yani bir deprem olur, Allah göstermesin. Hani burası yıkılabilir. Ama burası yıkılması üzerine biz şu an hayatımızı bina etmiyoruz. Ufacık ihtimal var diye bu doğru anlamına değildir. Yani Zeus olabilir mi? Ya olabilir. Ama yani Zeus'un hani olma ihtimali üzerinde veya işte bir önce arkadaşımızın saydığı işte Lat, Menat, Uzza, yani bu tür şeylerin ilah olarak kabul edebilmesi için ya ortada ciddi argümanlar olması lazım. Yani kainattan, yani insan eliyle bir şeyler ulaşıp yani bu Zeus'muş denilmesi lazım. Misal yani Allah'ın ya yaratıcı olarak kabul edilmesinin tam en büyük ispatı ya Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'deki mucizelerdir. Yani mesela bir ayette evrenin genişlemesinden bahsediyor. Tamam mı? Yani ayette direkt evrenin genişlemesinden bahsediyor. Ve 1400 yıl önce bahsediyor bu. Şu an yani ne zaman bulunuyor bu bilimsel anlamda? 1920'lerde bulunuyor. O kadar bilim gelişmiş, teknolojik aletler şunlar bunlar. Yani geçtim yani o dönem bunun konuşulması, bulunması, yani herkese diğer ayette evrenin hani direksiz ayakta tutulması, ya bunun gibi çok şey var. Bir sonraki soruda bahsedeceğim. Yani bununla ilgili bir link bırakacağız. Abi orada oku. Hani çok detaya girmeyeceğim çünkü bambaşka bir soru bu. Bambaşka bir videonun konusu, uzun uzadıya konuşulacak bir konu. Örnek ayetler var. Bu ayetler o dönemki bir insanın, toplumun, medeniyetin bulabileceği şeyler değil. Ama Peygamber Selam'ın getirdiği bu kitaba baktığımızda ya 1400 yıl önceden bir de evren genişlediği haber veriliyor. Şimdi bu evren genişlemesi böyle akılla bulunabilecek bir şey değildir. Yani o dönem çıkıyorsa ancak ve ancak bu vahiydir. Yani İçeriden olmayan biri, dışarıdan bir ancak bu bilgiye ulaşabilir. Yani o yüzden en büyük şey Kur'an'dır. Kur'an'a bakılarak oradaki mucizelere bakarız. Oradan Peygamber Selam'ın kendi mucizelerine bakarız. Kainatı nasıl değiştirdiğini onu inceleriz. Zaten gibi bambaşka uzun bir konu. Açıklama kısmına kaynaklar bırakacağım. Oradan mümkünse arkadaşımız okusun. Mümkünse hani yorum da yazsın. Kafasında yeni bir soru işareti varsa apayrı bir video çekeriz bu konuyla alakalı. Ayrıca ikinci soruda arkadaş şey diyor. Anlattığınız genelleme mucizeler her dinin ortak argümanları olabilir. Çünkü temelde hani dinler bir yaratıcıyı kabul eder. O yüzden yaratıcı eğer argümanı doğruysa her din bunu kabul eder. Bir ara şey vardı. Misyonerlik üzerine bir web sitesi vardı. Onlara baktım. Onlar Tanrı'nın ispatını yaparken bizimle aynı argümanları kullanıyorlar. Yani bizim direkt argümanları kullanıyorlar. Niye? Yaratıcının varlığına inanıyor. Yani o yüzden alıp rahatlıkla bu argümanları kullanabilir. Bunda herhangi bir sorun var mı? Yok yani.
Ortak payda zaten.
Aynen yani bu gayet olabilir. İslamiyet'in ayet ve hadislerle sabit olan ayın parçalara ayrılması, inek etinin ölüye vurulunca dirilmesi gibi mucizelerden neden hiç bahsetmiyorsunuz? Şimdi biz aslında bu video serisinde biraz da evrim ve yaratılış üzerindeki bu kargaşayı ortadan kaldırıp bu dinsizlik kısmını o şeyden çıkartıp hani abi ilerleyin, yani bu evrim alanını ilerleyin ama bu dinsizliği aradan çıkartın. Yani bilimsel devam edin, okey, ama bu dinsizliği aradan çıkartın peşindeyiz yani. Bu sorulara cevaplar gelir, bu tarz sorular, videolar ama bu seri üzerinden gelmez. Ama mesela şöyle bir şey var. Mucize kısmından ufak bir bahsedeyim. Şimdi ben yazılım mühendisiyim. Tamam Ali, sen de bilgisayar mühendisisin. Şimdi şöyle bir şey var. Bir oyun yaptığınızı hayal edin, tamam mı? Şimdi oyun yapıldığında her şey modellenir. Mesela diyelim ki bu bir oyunda bunu kullanacaksınız. Piksel piksel bu modellenir. Yani oyunu yapan kişi bunun tüm piksellerine hakimdir. Tamam mı? Mesela ben küçükken şey oynuyorduk. O zaman Metin 2 vardı. Metin 2 oynadığımızda oyunu yapan belli kurallar koymuş. İşte bir kılıç var, tamam mı? İşte yükseliyor, bunun özellikleri yükseliyor, yükseliyor. Artı 9'a kadar hani yükselebilir. Ama şu var. Oyunun sahibi kuralı koyduğu için isterse kural dışına çıkabilir. Ama içindeki oyuncular kuralın dışına çıkamazlar. Böyle bir durum var. İşte normalde insanların yıllarca uğraşıp yapabileceği şey misal işte bir levelden 90 levele gelmek. Oyunun içindeki normal bir oyuncu için yıllarını alacak bir konuyken oyunun görevlisi, yani oyunu yapan kişi için yani sadece şu kişinin veri tabanından o karakterini tak 90 yapmak. Yani bir saniyelik bir iş bile değil. Bir oyunda oyunu yapan kişi oyundaki her şeyi hareket ettirebilir. Her şeyi yapabilir. Normalde oyunda işte diyelim ki ağaç kımıldamayan bir şeydir. Tamam mı? Ağaç sabit durur. İçinden kimse geçemez. Ama oyunun sahibi o ağacı rahatlıkla içinden geçilebilir bir şeye çevirebilir.
Ama oyun içindeki de bunu çeviremez. Tüm mucizelere şöyle bakmak lazım. Eğer bir yaratıcı varsa her şeye hakimdir. Yani tüm atomlara kadar hakimdir. Hakim olduğu için istediğine istediğini yaptırabilir. Misal benim buradan şu an işte İstanbul'a gitmem, yürüyüşle bilmem kaç gün sürerken Allah yaratıcı eğer isterse beni alır buradan direkt bir anda İstanbul'da götürebilir değil mi? Yani bunu yapabilir. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. İnşallah diğer videolarda da her türlü yorumlara cevap vermeye çalışacağız. Hani sizlerin de aklınızda bir soru işareti olmuşsa, merak ettiğiniz veya farklı bir görüşünüz varsa yorumlarda bunu belirtin. İnşallah diğer videolarda da yorum olarak biz bunlara cevap vereceğiz. Diğer videoları bekleyin. Bu evrim ve yaratılış serisi devam edecek farklı konularda. Dediğim gibi video fikriniz varsa, çekilmesi istediğiniz farklı videolar da varsa bu seri üzerinden yorumlarda belirtin. Bir şekilde biz ona video olarak veya farklı bir şekilde dönüş yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.